Vur.
Adamlar açayım abi.
Vur tezeneni saza, dinleyelim.
Bir araç iki araç komutanı.
Ver gazı.
İki, üç, dört, beş.
Üç araç komutanı. Dört araç komutanı.
Çekiyor mu lan?
Son üç, iki, bir.
Dur ya, bir sabırlı ol ya, dur. Heyecan yaptım bak.
Sen ben vurayım. Hemen. Komutanım içeri girelim. Komutanım. Başçavuşun birini ben araç komutanı yapacağım, tamam mı? Beş araç komutanı yapacağım. Altıncı de bir başçavuş var ya. Birini siz araç komutanı yapıyorsunuz, birini de ben araç komutanı yapacağım. Beş araç komutanı. Murat abi.
Yazımı kışa çevirdin, karlar yağdı başa Leyla. Yazımı kışa çevirdin, karlar yağdı başa Leyla. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leyla'm, ne söylesem boşa Leyla'm, boşa Leyla. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leyla'm, ne söylesem boşa Leyla'm, boşa Leyla. Her an gözümde perdesin, nereye baksam sen oradasın. Her an gözümde perdesin, nereye baksam sen oradasın. Mevlam ayrılık vermesin, göde uçan kuşa Leyla'm, gökte uçan kuşa Leyla'm, kuşa Leyla.
Attım abi. Attım attım.
Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leyla'm, kuşa Leyla'm, gökte uçan kuşa Leyla.
Leyla.